Hmm.
Ay, şuna baksana Aslı, ne
Hmm.
Ay evet, çok yakışıklı.
kadar güzel uyuyor.
Hmm, bu sesler de ne ya? Olamaz, orada birisi mi var?
Kaç kaç Aslı, kaç kaç.
Orada birisi var.
Kaç kaç çabuk çabuk çabuk.
Hey, kim o? Kim o? Oh, ne oluyor ya? Ben uyurken birisi beni mi izliyordu? Anlamadım valla. Arkadaşlar sizler de gördünüz mü? Eğer gördüyseniz videoyu beğenin. Galiba ben uyurken birisi beni izliyordu. Polis miydi acaba o kişi? Polisler mi beni izliyordu? Ben bir hırsızım. Eğer beni yakalamaya geldilerse ömür boyu hapishanede kalırım. Yok yok ya. Herhalde rüya gördüm. Arkadaşlar videoyu beğenin eğer gördüyseniz. Aman neyse. Ayılayım da aşağı ineyim. Şöyle güzel bir kahvaltı edeyim. Ondan sonra gideyim de bir hırsızlık yapayım. Bugün bayağı bir hırsızlık yapmam lazım. Çok para kazanmam lazım. <laughs> Hadi bakalım şöyle oturalım. Sandviçimizi yiyelim. Şöyle yiyelim bakalım. Hmm, gerçekten de sandviçin tadı efsaneymiş ya. Çok güzel bir gün. Arkadaşlar bu arada evimin yeni halini beğendiniz mi? Yeni paralarımla evimi düzenledim. Sizce nasıl olmuş? Eğer güzel olduysa yorumlara güzel yazın. Kötü olduysa da kötü yazın, tamam mı?
Ay, şuna bak ne de güzel yemek yiyor. <gasps> Ne kadar yakışıklı, hayatımın aşkı. <chuckles>
Ay evet ya, gerçekten de çok yakışıklı bir çocuk bu Gökçe.
Hımm, evet, ben de öyle düşünüyorum. Şunun tipine bak.
Ha? Yine sesler geliyor. Birisi beni mi izliyor ya?
Kaç, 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 kaç Aslı kaç kaç.
Aa, aa, yine ses geldi. Hey, birisi mi var orada? Hey! Kim var burada? Kim var? Kimse yok ya. Allah Allah, ben yoksa delirmeye falan mı başladım ya? Anlamadım vallahi gitti. Aa, kimse yok buralarda. Herhalde gayipten sesler duyuyorum. Aman neyse ya. Herhalde uyku sersemi olduğum içindir. <laughs> O zaman artık görevimize başlıyoruz. Bugün gideceğim büyük bir bankaya hırsızlık yapacağım. Ve ondan sonra da çok paralarım olacak. Hemen şöyle hırsız kıyafetimizi giyelim. İşte oldu. Hırsız Gürol iş başında. Hemen yukarı çıkalım. Gerekli eşyalarımızı alalım. İşte silahlarımız burada. Bugün bu silahı kullanacağım. E, ve mermi olarak da bunu kullanacağım. Tamamdır bakalım. Şimdi sandığımızdan şöyle kazmamızı da alalım. İşte bu. Artık hırsızlık yapmaya hazırım. Hemen şimdi evden çıkalım da bankayı soymaya gidelim. Şöyle kapımızı kapatalım ve traktörümüzü atlayalım. Of ya. Vallahi şu bankayı soyduktan sonra kendime var ya çok güzel arabalar alacağım. Lüks lüks arabalar alacağım. Hırsızlık yapmaya traktörle mi gidilir abi? Şu tipe bakın ya. <laughs> İlk defa böyle bir hırsız görüyor olabilirsiniz. Ama ben profesyonel bir hırsızım. Banka tam da şurada ilerideydi. Hadi bakalım traktörümüzle bankaya doğru ilerleyelim. Evet, banka görmüş olduğunuz gibi burası. Hemen şöyle traktörümüzü şuraya park edelim. Tamamdır, traktörümüzü koyduk. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu bankaya baksanıza, bu bankada var ya bir sürü para vardır. Ve tabii ki de ben de hırsızlık yaparak şimdi bankayı soyacağım. Hadi bakalım şöyle sessizce şöyle gidelim bakalım içeride birileri var mı? Ha, evet, içeride birileri var.
Gökçe Hanım, Gökçe Hanım lütfen gelir misiniz? Sıra sizde.
Yaşasın, sonunda geldi. Biz para çekeceğiz.
Tabii ki efendim, ne kadar para çekeceksiniz?
Imm, ne kadar ona hediye almamız lazım. Çok güzel hediyeler. Ne kadar çekelim? yüz bin çekelim, yüz bin.
Aynen yüz bin T L, yüz bin T L.
Tamamdır efendim, hemen işlemlerinize devam ediyorum.
Aa, içeride birisi yüz bin T L para çekiyor. <laughs> Şuna bakın. Ben de şimdi onların parasını soyacağım.
Alın bakalım efendim, size toplam yüz bin tane elmas veriyorum.
Oley Gökçe, onunla var ya her şeyi alabiliriz yani, çok güzel olur bizimle, bence sevgili olur, ne diyorsun?
Kesin bu sefer sevgili olacak hem de kesin. <chuckles>
Tamam efendim, şöyle veriyorum size elmasları.
Aa, elmasları veriyor. O zaman artık hırsızlığa başlayabiliriz. Hey! Elleri kaldırın. Elleri kaldırın. Bu bir soygundur.
Ha?
Elleri kaldırın.
Ne neler oluyor? Ha, neler oluyor?
Aa, olamaz, hırsız geldi, hırsız geldi.
Çabuk ellerinizi kaldırın. Bu bir soygundur. Hey sen. Duydum seni ben. Şimdi bana bütün o paralarını veriyorsun, bankadan çektiğin paraları. Hadi ver dedim sana, ver dedim.
Veremem. Ben ona aşık oldum. Çocuğa hediye alacağım.
Aynen öyle, biz o çocuğa aşığız ve ona hediye alacağız, olmaz.
Ee, abi işin yoksa ben de ben gidebilir miyim?
Sen nereye gidiyorsun? Nereye gittin zannediyorsun sen? Orada dur bakalım. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Tamamdır abi, lütfen bana zarar verme.
Ve siz hadi be, başlatmayın aşık olduğunuz çocuğa. Bana hemen verin çabuk.
Olamaz ya, olamaz. Ben onlara canım sevgilime hediye alacaktım.
Oo, bir sürü elmasım oldu. Şimdi hemen çıkın buradan, hadi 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 hadi. hadi. Daha banka soyacağım, hadi çık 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 çık.
A, olamaz. Kaç, kaç, kaç Aslı, kaç Aslı.
Aa, of ya, olamaz ya, aşık olduğumuz çocuğa hediye alacaktık Gökçe. <laughs>
<chuckles> Neyse gel onu tekrar takip edelim. <chuckles>
Oo, şunlara bakın ya. Neymiş aşık oldu çocuğa hediye alacakmış. Çok da umurumda sanki. <laughs> Şimdi gelelim sıra sana.
Aa, lütfen abi, lütfen bana zarar verme abi.
Kes sesini, kes sesini. Çabuk şunun kapısını aç bana. Bankanın kapısını aç hadi.
Tamam abi tamam, açıyorum. <laughs> Görmüş olduğun gibi burada, görmüş olduğun gibi daha çok para vereyim sana istersen.
Aa, tamam güzel güzel. Şimdi kaybol buradan hadi. Sakın bak polise çağırırsan çok kötü olur, tamam mı? Seni bulurum oğlum, seni bulurum yoksa.
Aa, tamam tamam abi lütfen. İmdat.
<laughs> Koskocaman banka bana kaldı. Artık daha rahat hırsızlık yapabilirim. Güzel. Bankanın kapısı burada. Hemen şurada aşağı doğru inelim mi? Para odasına gidelim. Ondan sonra bütün paraları alayım. Of, o paralarla var ya neler yaparım neler. Hemen inelim şöyle bakalım. İşte burası. Bu da ne ya?
Burada bir parkur var. Aa, karşıda bir tane kapı var, görebiliyorum. O kapının orada herhalde para odası. E, neyse bakalım o zaman. E, ben de buradaki parkuru yaparım. Hadi bakalım şöyle hop. Tamamdır. Buraya geldik. Ve şimdi şöyle hop işte bu. Tamamdır, buradan buraya da atlayacağız. İşte bu. Huhu! Ben ne kadar profesyonel bir hırsızım abi ya. Vallahi çok iyi bir hırsızım ben. Baksanıza parkur yapabiliyorum. Soygunlar yapabiliyorum. En iyisiyim ben. Hadi bakalım. Sonra buradan da buraya şöyle. Ve buradan buraya. Ve hadi bakalım neredeyse gelmek üzereyim. Sadece önümde bir tane blok kaldı. Hemen şöyle şurada atlayalım. İşte bu, tamamdır. Kapısını açalım. Burada bir sandık var. Bakalım. Oh, şuna bakın. Oo, burada bir sürü elmas var. Kaç tane elmasım oldu? Kaç tane elmasım oldu? Şunlara bakın. Oo, mükemmel mükemmel. Şimdi bu elmaslarla kendime yeni bir araba alabilirim ve artık traktörden kurtulabilirim. Hadi hadi hemen buradan çıkmam lazım. Bir sürü elmaslarım oldu. Bir sürü elmaslarım oldu. Artık çok zenginim. Çok iyi lüks arabalara binebilirim. Ve şu dandirik artık traktörden de kurtulabilirim. Dandik traktör. <laughs> Aa, bir dakika. Ben yüzümdeki maske çıkarmayı unuttum. Ay, polis falan gelirse beni e, şu olduğumu görmesin. Hemen şöyle çıkaralım bakalım. Hop, tamamdır. İşte oldu. Artık normal bir vatandaşım. Silahımı da kimse görmüyor. Ve şimdi gidip kendime güzel lüks bir araba alacağım. Burada bir tane galeri var. Araba galerisi. Hadi bakalım oraya doğru gidelim. İçeride birisi var mı? Ha, evet var. Ee, merhaba, kolay gelsin.
Ee, e, buyurun hoş geldiniz.
Ben bir tane araba almak istiyordum. Acaba elinizdeki en pahalı araba hangisi?
Ha, en pahalı araba mı? <laughs> Kardeşim senin paran yeter mi en pahalı arabaya? Şu üstüne başına bak Allah aşkına ya. <laughs>
Ne? Nasıl ya? Benim tipimde ne var be? Sen kendi tipine bak oğlum. Bu ne böyle Hiko Baba gibi geziyorsun dışarıda takım elbiseyle.
Ne diyorsun lan sen bana? Ben bu galerinin sahibiyim oğlum. Sen hayırdır bana iş mi koyuyorsun?
Hmm, oğlum var ya, şimdi silah çekeceğim var ya, bu herifi vuracağım ha. Hmm, neyse, benim çok param var, tamam mı? Sen bana en pahalı arabayı göster de alacağım ben.
<laughs> İyi tamam. Hadi gel göstereyim sana. Bak şurada elmas bir araba var. Ama en pahalı araba görmüş olduğun altın kaplamalı araba. Nasıl? Beğendin mi?
Ne? Altın kaplama bir araba mı? Oha!
Görmüş olduğun gibi mükemmel bir araba. Ne oldu? Almak ister misin? Ama paran yetmeyebilir.
Yeter yeter. Sen ne kadar olduğunu söyle bakayım onun bana.
Ee, tamam hemen söylüyorum. beş tane altmış dörtlük elmas. Var mı paran o kadar?
beş tane altmış dörtlük elmas. <laughs> Ben de onun fazlası var oğlum. Al. bir, iki, üç, dört, beş. Hatta altıyı da atayım da bu da sana cebine harçlık olsun.
Ha, na- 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 Nasıl yani? Bu, bu, bu kadar para sende ne geziyor?
<laughs> Ben bu köyün en zenginiyim oğlum.
Ha, tamam efendim. Gerçekten size öyle davrandığım için özür dilerim. Çok özür dilerim.
Neyse neyse hadi çık kenara. <laughs> Ben de şöyle altın arabama bineyim. Of of, şuna bakın arkadaşlar. Altın araba efsane ya.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Tekrardan bekleriz.
Bilmiyorum, eğer yani yeni bir araba getirirseniz haber verirsiniz. Şöyle sürelim bakalım arabayı. Hoba! Of, şuna bakın arkadaşlar. Araba çok iyi değil mi? Oo, drift bile atabiliyorum. Abi drift attım, gördünüz mü? Bir dakika yeniden atalım şöyle. Abi efsane bir araba ya. Altından arabam oldu. Traktörden nereye biniyorum? Şuna baksanıza.
Oha, şuna bak, çocuk ne kadar zengin. Altın kaplama arabayla geziyor Aslı.
Evet görebiliyorum. Vay canına çok zenginmiş. Ay zengin olması beni daha da çok aşık etti Gökçe'yi bilebiliyor musun? Ay aşık oldum daha da.
Seni de yakışıklım benim.
Arabam efsane. Mükemmel bir arabam var artık.
Hey, dur bakalım.
Hey dur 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 dur.
Aa, ne oluyor, ne oluyor? Aa, polis mi? Aa, abi vallahi ben bir şey yapmadım. Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Vallahi ben hiçbir şey yapmadım.
<chuckles> Senden korktu Aslı.
Ha?
Korkmana gerek yok canım.
Evet bizden korkmana gerek yok.
Nasıl yani? Be, be, beni, beni siz, siz polis değil misiniz? Beni tutuklamayacak mısınız?
Hayır, tabii ki, yani seni tutuklamayacağız. Ayrıca senin ne suçun var ki biz seni tutuklayalım? Senin tek suçun yakışıklı olmak.
Ha? Ne? Yakışıklı olmam mı?
Evet tek suçun senin yakışıklı olmak aşkım. Sabahtan beri seni gizlice izliyoruz.
Ne ne bir dakika, siz siz beni izleyen kişilerdiniz. Biliyordum biliyordum. Beni neden siz gizlice izliyorsunuz ya? Ayıp değil mi?
Sen bir hırsızsın, tamam mı?
Ne? Hırsız mıyım?
Sen benim kalbimi çaldın. <chuckles>
Ha, oh, bir an hırsız deyince vallahi öyle bir korktum ki. Ee, kalbinizi mi çaldım? Bir an hırsız falan değilim canım yani. Benim hırsızlık işim mi olur Allah aşkına? Ben çok doğru düzgün bir insanım.
<chuckles>
Ben hırsız falan değilim yani.
Elbette ki öylesin.
Ay, şuna bak ne kadar da dürüst bir çocuk.
<chuckles>
Gerçekten de daha da çok aşık oldum Gökçe ben buna.
Vallahi ben de çok aşık oldum. Her geçen gün sana çok aşık oluyorum. Hadi kalbimi ver bakalım. <chuckles>
Kalbini mi vereyim sana? Ee, ya aa, neyse be, ben niye sizinle muhabbet kuruyorum? Hadi çıkın çıkın önden. Arabamı binmem lazım. Benim işim gücüm var kardeşim. Sizinle konuşamam.
Ay lütfen ben de bineyim buna lütfen.
Aa dur.
Lütfen ben de bineyim.
Aa bırak bırak. Aa, şuna bak. Aa, beni kucağına aldı.
Aa, gel bakalım arabana binme bizimle vakit geçir birazcık.
Hı hı.
Ya gidin gidin çocuklar, manyak mısınız siz ya? Allah Allah, bırakın peşimi. Aa delirmişler. Şunlara bakın arkadaşlar. Beni gizlice izleyip beni görüntülüyorlarmış. Ay ama az kalsın hapse düşeceğim diye çok korktum ya. Birisi polis, birisi normal kız. Polisler diye çok korktum ya. Ama neyse, gideyim kendime yeni bir şeyler daha alayım.
Hey, Hiçbir yere gidemezsin.
Hey hiçbir yere gidemezsin.
Aa, aa, ne oluyor be? Aa, aa, manyak mısın siz? Silah çekiyorsun bana.
Evet ben bir polisim çünkü sen bir hırsızsın.
Ne? Ben hırsız mıyım? Ah, ne yapıyorsunuz be?
Evet, hırsızsın.
Ee, ne?
Hiçbir yere gidemezsin.
Aa, ne hırsızı ben? Vallahi yemin ederim hırsızlık yapmadım.
Evet hırsızlık yaptın, bizim kalbimizi çaldın. <laughs> Bizimle bugün, bizimle bugün vakit geçireceksin, duydun mu?
<giggles> Kalbimizi çaldın.
Of ya, siz vallahi manyaksınız ya. Bırakın beni artık, bırakın.
Aslı koş, koş Aslı, koş Aslı gidiyoruz.
Aa, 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 bırak beni.
Hi seni kaçırıyorum. Lunapark'a gidiyoruz.
Aa, bırak beni, arabam kaldı.
<giggles> Bırakmam, bırakmam, bırakmam.
Ya bıraksana beni kız.
Bana ne bırakmayacağım.
Ya hadi gidelim bakalım Luna Park'ta birazcık vakit geçireceğiz. Zorla bizimle vakit geçireceksin. Sen çok yakışıklısın.
Aa, İmdat, imdat.
<chuckles>
Ya bir de kucağına aldı beni götürüyor. Ya bıraksana kızım.
Hımm. Kalbimi çalmaya utanmadın mı bakalım? Şimdi lunaparka gitme zamanı. Ay, önümü de göremiyorum ya.
Ya ne kalbi ya, ben sizi tanımıyorum bile, ne kalbi, neyden bahsediyorsunuz siz?
Hadi yürü yürü bakalım yürü.
Tanışırız.
Allah'ım bıktım vallahi ya. Ya benim kendi ayağım var. Beni bırak artık, bırak artık beni ya.
Olmaz canım sevgilim, seni bırakmam. Hadi bakalım.
Sevgilim mi? Ya ben senin nereden sevgilin oldum?
Hı.
Bırak beni artık, bırak beni. Ah, oh be.
Aman be bıraktım. Ay, belim ağrımış. U, ne kadar ağırsın yakışıklı çocuk.
Ay, yakışıklı makışıklı, of ya. Ne yapacağız şimdi Luna Park'ta?
Şimdi beni iyi dinle, ben bir polisim, tamam mı? Eğer buradan gidersen seni hemen hapishaneye atarım. O yüzden bizimle burada vakit geçireceksin, duydun mu?
Ha, tamam tamam tamam. Tamam, beni hapishaneye atma. E, tamam siz o zaman şöyle bir anlaşma yapacağız. E, burada sizinle birazcık vakit geçireceğim, zaman geçireceğim. Ama sonra benim gerçekten gitmem gerekiyor. Çünkü yapmam gereken işler var. <laughs> Olur mu?
Hımm. Olur, olur, hadi gel bakalım. Artık vagona binelim.
Hadi gel bakalım kucağıma bin, gidiyoruz seninle birlikte.
Aa, manyak mısın? Kucağına bindim gidiyoruz ya.
Hadi bakalım, uhu, çok eğleniyoruz.
Aa, ben hiç eğlenmiyorum. Senin kucağına bindim ve vagondayım şu anda, bir çocuk gibi aynı. Ya bırak beni, bırak beni.
Ya, Aslı çok şanslısın.
Ha çok eğlenceli.
Onu kucağına almak ne kadar şanslıdır.
Aa, aa, ya bak yine bindik ya, bırak beni artık, gözünü seveyim, bırak beni.
A, a, e beni de itiyor, beni de itiyorsun.
Ya of, bırakın beni ya.
<chuckles>
Uhu, çok eğlenceli.
Oh, oh tamam, eğlendik. Eğlendik. E, bittim artık, yeter yeter mi bu kadar?
Hayır, daha bitmedi. Gel bakalım buraya.
Hayır, aa, bırak beni, hayır yok bilmeyeceğim kucağına falan. Gitme gitme şimdi artık, bırakın beni. Manyak mısınız siz?
Ya, bu zıplamayacak mıyız daha?
Ee, zıplamayacak mıyız? Oh, nereden çıktınız siz benim başıma? Ben ben ne güzel hırsızlığımı yapıyordum. Ne güzel paramı kazanıyordum kendi başıma. Bunlar nereden çıktı be? Anlamadım vallahi, gitti ya.
Buraya gel. Yoksa sıkıntı olur, duydun mu çocuk? Hadi gidelim bakalım, trambolinine gibi birazcık binelim. Ondan sonra gidersin.
Tamam. Tramboline bineceğiz. Ondan sonra ben eve gideceğim. Tamam mı?
Hah, gelin bakalım şöyle.
Hımm.
Ha, bak ne güzel zıplıyorum. Uhu, bakın ne güzel zıplıyorum.
Zıp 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 zıp. Eğleniyor musun bakalım yakışıklı hırsız? <chuckles>
Aa, yakışıklı hırsız mı? Ne hırsızı be? Neden bahsediyorsun sen?
Kalbimi çaldın ya unuttun mu? Ben de senin kalbini çalacağım.
Ee, <laughs> tamam ha, kalbini çalmışım evet. Korkutuyorsunuz beni vallahi bir hırsız deyip deyip. Ee, evet çok eğleniyorum. Uhu. Vallahi dünyanın en eğlenceli trambolin herhalde bu. Uhu, uhu, uhu. Tamamdır, eğlendim.
A, ne kadar eğleniyorsun sen bakalım. Biz çok eğlenceliyizdir. Ben sana demiştim.
Ee, demiştin evet evet. Hadi neyse kızlar, e, benim gerçekten gitmem gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu kadar yeter.
Gitme. Ya gitme, daha buna binmedik.
E, buna bilmedik. Tamam sonra bineriz ya ama gerçekten aa telefonum çalıyor. Annem arıyor beni. Hemen eve gitmem lazımmış yoksa annem bana çok kızar, tamam mı?
Hımm. Kayınvalideme söyle biraz daha beklesin. <giggles>
Kayınvalideme.
Hımm.
Evet, o bizim kayınvalidemiz. Seninle evleneceğim ben.
Senle mi evleneceğim? Senle mi? Ne diyorsunuz ya?
Hayır. Benle evlenecek, benle evleneceksin.
Hayır, o benimle evlenecek. Gökçe sussana bir ya.
Sus bakalım, sus dedim, kaçıracaksın çocuğu. Hadi gel birazcık da buna binelim ne olursun.
Aa, kızlar gerçekten söz veriyorum size, yarın görüşürüz. Hadi kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
A, a! Gidiyor.
Aa, sonunda kurtuldum be. Oo, manyak mıdır nedir bunlar ya? Ben ne güzel hırsızlık yapıyordum. Nereden düştüm buraya anlamadım valla. Oh, şöyle gidelim bakalım. Ha, tamamdır. Peşimden gelmiyorlar artık. Oh, oh kurtuldum, çok güzel. Ah, ah, benim hırsızlık yapmam lazım. Birkaç saattir hırsızlık yapmıyorum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ve ve karnım çok acıktı. Of, karnım gurulduyor. Ah, aklıma bir fikir geldi. Gidip acaba hamburgerci hırsızlık mı yapsam? Bu sayede bir sürü hamburgerim olmuş olur. Ve karnım doyar ve sınırsız hamburger yerim. Aynen öyle. Şimdi gideceğim ve hamburgerci hırsızlık yapacağım. Hemen gitmem lazım. Çabuk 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 çabuk. İşte hırsızlık yapacağım. Hamburgerci tam da burada. Ve şimdi buraya hırsızlık yapacağım ve bir sürü hamburgerim olacak. Ve aç karnımı da doyurmuş olacağım. Hadi bakalım şimdi buradan şöyle hırsızlık kıyafetimizi giyelim. İşte oldu. Artık hiç kimse beni tanıyamaz. Şimdi gidelim bakalım şöyle silahımızı elimize alalım. Şimdi buraya hırsızlık yapacağız. Hadi bakalım şarjörümüzü değiştirdik şöyle. Açalım, içeride birileri var mı? İçeride kimse yok. Sadece bir tane çalışan var. Hadi bakalım şöyle elimize alalım. Hey, elini havaya kaldır, bu bir soygundur. Elini havaya kaldır.
Aa, olamaz. Hırsız, hırsız.
Evet, ben bir hırsızım. Elini havaya kaldır, bu bir soygundur. Duydun mu beni? Ve şimdi bana bütün hamburgerleri ver. Hamburgerleri ver bana çabuk dedim sana.
Ha, tamam tamam efendim. Hemen hamburgerinizi veririm. Olamaz. Hırsız, hırsız. Ha, şöyle vereyim size. Alın bakalım. Ha, bir sürü hamburger sizin oldu. Bir sürü hamburger.
Ne? Altı tane sadece hamburger mi verdin bana? Bana daha da çok ver. Daha da çok ver bana dedim. Daha da çok ver.
Tamam efendim, hemen veriyorum. Alın. Alın, alın. Hepsini verdim size. Hepsini.
Hmm, bakayım şimdi kaç tane oldu? Oh, altmış dört tane hamburger. Oh, şimdi bunların hepsini yiyeceğim. Şimdi hemen buradan git. Çabuk, bu McDonald's artık benim. Aa, ne oluyor?
Hey, Hey, sen soygun yapamazsın.
Kaldır ellerini dedim sana, kaldır ellerini.
Aa, tamam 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 tamam. Olamaz, bir dakika, bunlar daha deminki kızlar.
Çabuk elini havaya kaldır çabuk, seni pis hırsız. McDonald's'ı soyamazsın. Demin sen bankayı soygun. Ama şimdi soyamazsın, duydun mu beni?
Tamam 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 tamam. Lütfen bana zarar vermeyin.
Aslı, ben pusuda bekliyorum. Hemen elindeki silahı al.
Tamam, hemen ver bakayım silahı, çabuk ver dedim sana.
Tamam tamam hemen veriyorum. Al al al. Silah burada, mermiler de burada. Ee, bari şu hamburgerleri yiyeyim.
Şuna bak, utanmadan bir de hamburger yiyor. Yüzsüz hırsız.
Ee, tamam tamam özür dilerim. Ee, ben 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 gerçekten sadece hamburger yemek istemiştim, param yoktu.
Şimdi o maskeni çıkar bakalım hemen.
Maskemi mi? Ee, hayır olmaz. Ee, maskemi çıkaramam.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Aa!
Sen neyden bahsediyorsun? Bu neyin cesareti?
Aa, tamam tamam özür dilerim. Maskemi çıkarıyorum. Umarım umarım bana zarar vermezler.
Sana çıkar dedim, hadi.
Tamam tamam çıkarıyorum. Alın e, maskem. Maskemi çıkardım. Selam kızlar, ne haber?
Sen, sen, sen Gürol'sun. Sen hırsız mıydın?
Sen demek hırsızdın. Demek ki biz bir hırsıza aşık olmuşuz Gökçe, görebiliyor musun?
Görebiliyorum ama aşık bile olsak hırsızlık çok kötü bir şey. Seni içeri tıkacağım.
Ay, hayır lütfen lütfen kızlar. Lütfen beni hapse atmayın. Eğer beni hapse atmazsanız sizinle gerçekten de bir sevgili olabilirim. Size aşık olurum.
Hımm.
Olur mu?
Kusura bakma canım ama biz tamam mı hırsızlarla sevgili falan olmuyoruz, öyle değil mi Aslı?
Evet anne öyle, biz bir polisiz. Ve şimdi seni kucağıma alacağım. Hapishaneye götürürüm seni. Gel bakalım buraya.
Ah, hayır olamaz. Aa, hapishaneden. Lütfen bırakın beni. Lütfen bırakın. Hapishaneye atmayın beni lütfen.
Söz dedim sana, yürü bakalım. Ömür boyu hapishanede kalacaksın. Şuna baksana Gökçe ya. Aşık olduğumuz çocuk bildiğin yani hırsızın teki çıktı.
Vallahi inanmıyorum.
Aha.
Demek bankayı da sen soydun. Şimdi aklıma geldi.
Aa, kafam çarpıyor. Ablacığım düzgün yapsana şunu ya.
Şimdi geç bakalım şuraya, sorgu odasına geç hadi bakalım.
Aa, sorgu odasına mı? Tamam geçtim sorgu odasına.
Şimdi seninle konuşacağız. Sen neden hırsızlık yaptın? Anlat bakayım.
Neden mi? Çünkü ben hırsızlık yapmayı seviyorum. O yüzden yaptım.
Hımm, demek bu sende bir alışkanlık oldu. Hırsızlık yapmadan duramıyorsun, öyle mi?
Evet, aynen aynen öyle oldu.
Bence bunu hapishaneye atalım Gökçe. Yoksa bu yine hırsızlık yapar. Baksana seviyor hırsızlık yapmayı.
Konuşmak daha fazla bir şey falan yok. Hadi bakalım gidiyoruz. Aslı bana kapıyı aç bakalım.
Aa, kafam çarpıyor ya. Düzgün beni götürseniz. Aa, yine kafam çarpıyor.
Ya, çekil şuradan, çekil. Ah, tamam. İşte bu, geldik. Artık buraya gireceksin, tamam mı? Geç bakalım.
Ay tamam geçiyorum. Of olamaz ya. Ömrümün sonuna kadar bu hapishanede mi çürüyeceğim ben?
Hımm, ömrünün hem de sonuna kadar. Hatta ömrünün sonu gelmiş bile olabilir. Şimdi cezanı çek bakalım, anlaşıldı mı? Yürü Aslı gidiyoruz. Aşık olacak yeni birisini buluruz biz de. <giggles>
Aynen öyle, biz de aşık olacak yeni birisini buluruz. Hadi gel bakalım aşko.
Hayır olamaz. Of ya yakalandım ve hapishaneye düştüm ya. Ne güzel ne güzel hırsızlığımı yapıyordum. <laughs> Ne yapacağım ben artık? Buradan nasıl çıkacağım? Ha? Bir dakika ya. Aa, benim kazmamı almayı unutmuşlar. <laughs> Bu kazmayla buradan çıkabilirim ki. Ezik polisler. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Kazmayı unutmuşlar almayı. Ha, hemen şöyle kıralım. Buradan çıkalım. Tamamdır, bunu kırdım. Şunu da şöyle kırayım. İşte oldu. Artık buradan çıkabilirim. Bakalım acaba buralarda birileri var mı? Şöyle çıkalım bakalım yukarı doğru. Tamamdır. Hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle açalım kapıyı. Bakalım acaba yukarılardalar mı? Şöyle bakalım şöyle sessizce. Ha, etrafta kimse gözükmüyor. Aa, buradan kaçabilirim. <laughs> İşte bu. Ezik polisler. Beni de hapishaneye atmayı beceremediniz bile. Ama ben öyle bir hırsızım ki buradan hapishaneden bile kaçabilirim. Uhu, ben en iyi hırsızım. En iyi hırsız.